İzle Yap kanalından selamlar. Bu videomda sizlere sarımsak tohumu nasıl çimlendirilir onu anlatacağım arkadaşlar. Geçen yıldan elde etmiş olduğumuz tohumlarımız veyahut piyasada alabileceğimiz sarımsak tohumlarımızı şöyle birbirinden ayrıştıralım. Şimdi bunun için öncelikle bir bardak perlit, tarım perliti olarak geçiyor. Bir bardak bahçe toprağı, bir bardak da kum kullanacağız. Bunu bir miktar miktar karıştıralım. Toprağımızı karıştırdık. Tohumlarımızı yaptığımız toprağımızın içine atıyoruz. Güzel bir şekilde harmanlıyoruz. Şöyle hafif suladıktan sonra şu şekil birkaç gün içinde çimlenecek. Üstüne de biraz da toprağı serpelim. Diktiğimiz sarımsak tohumlarının üzerinden bir hafta geçti. Bir hafta sonra sarımsak tohumlarımız çimlenmeye başladı. Evet, bu şekilde çimlenmiş tohumlarımızı şimdi toprağa kavuşturacağız. Çapayla şöyle bir yer açıyoruz. Sarımsaklarımızı bu şekilde diktik. Üzerlerini şimdi toprakla kapatacağız.
Evet, buraya toprağa diktikten sonra çimlenmesini bekleyeceğiz. Çimlendiği zaman videomda size göstereceğim arkadaşlar. Diktiğimiz sarımsakların üzerinden bayağı bir vakit geçti. Şimdi çimlendiler. Birkaç tane söküp bakalım. Buraya kadar bir böyle kök salmışlar. Evet arkadaşlar, tohumlarımız gördüğünüz gibi soğan büyüklüğüne geldiler. Gelecek önümüzdeki yıl için ekilecek konuma geldiler. Baş verecek konuma geldiler. Bu şekil yapıp bir dahaki yıla tohumlarınızı sarımsak şekline dönüştürebilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.